Evet arkadaşlar.
Bagaja bu
Şurada araba makası var. Bunlar araba makasları çelik.
bundan
Sade çelik, saf çelik. Dereleri bunlardan yapıyoruz. Ham malzeme kullanmıyoruz. Onlardan olmuyor çünkü.
ondan sonra bagaja ondan sonra.
Bu arada Sedat Bey'in sesi de geliyor. Sedat Bey bir hafta sonra tekrar çarşıya geri geldi.
He.
Daha önce çekmişti.
Çoktan çekmişim.
Ha, yeni başladığın zaman çekmişti.
He.
Bugün de çektim.
He.
Ha, aradaki farka bak ya.
Sedat ne yapıyorsun?
Vallahi yapıyor ona.
Hani ne yapsan? Hani poşet nerede?
Poşet getirmedim.
Niye?
Poşet niye getireceğim?
E sen de poşet poşetle gezdiydin hani.
Poşet lazım etmiyor.
No, doktor dedi poşeti gezdirme.
Yeni geldim ben doktor.
E hani elbiselerin bir hafta ele kaldı, daha onu da çıkaraydın.
Onu da çıkartacağım.
<laughs> Nasıl çıkardın?
Onu da çıkartacağım.
on beş yirmi gün olsun ondan sonra.
on beş yirmi gün olsun ondan sonra.
yirmi gün dedi he.
He.
Doktor dedi yirmi gün kalsın.
He, yirmi gün kalsın üstünde ondan sonra.
Bu nasıl bir doktordur? Bu uzaktan eğitimle mezun olmasın Sedat bu doktor. <laughs> Baktın mı, araştırdın?
Kolay bunu alacaksın. İki. Havayı havayı değil gelmedi.
Au.
Valla.
Sedat abimiz burada çalışıyor arkadaşlar.
Ben şimdi bu beş alalım.
Biraz rahatsız olduğu için hastaneye gidip geliyor.
Bundan malzeme alım.
Çok iyi biridir aslında. Tanısanız çok seversiniz.
Hemen sağ tarafta.
Ne?